Evet, birazdan kavga çıkacak. Kameraman yerini aldı.
Kavga mavga çıkmaz.
Yok yok abi, bizim aramızda kavga olmaz.
Kavga olmaz abi.
Olur olur. Olacak gibime geliyor.
Yok yok, bizde kavga.
Abi elinden alıyorlar, baksana işi.
Kim?
Elinden alıyorlar. Gidiyor. <laughs> Hazreti Enes başka yere gidiyor.
Abi bunlar laftan anlamaz. Ne söylersen söyle.
İlla verecekler ya. Hep İsrafil karıştırıyor ya.
Kim yedi lan benim ekmeğimi?
Doktor yedi doktor.
Doktor!
Yiyin yiyin dedi.
Oğlum açığa bırakmışsın burada, açıkta mal kalmaz.
Tamam.
Balina moda ya. Belki serbest.
Tamam.
Değil mi balina?
Ver sen de Doktora ver.
Balina moda serbest.
Abi.
Evet, pamuk eller cebe.
Kediler için para verin beyler.
Ya bırak bırak.
Tamam abi, yarın verin parası olanı, yarın verin.
Tam borçhanesine yazdık.
Allah Allah.
Aynen ha. Şükrü abi diyor, merak ettik abi ekmeği parçaladı.
Balina abi hiç uyanamıyorsun ya. Yarın ben yokum ya.
Canı sağ olsun.
Şükrü abi dedi niye bu kadar ağır, dedim
Kim istiyor?
Al, al babacığım.
içinde bir şey var.
Oh, para veren altın bulsun.
İçinde bir şey var dedim, merak ettik.
İçinde bir şey yok mu Hüseyin abi? Biz dedik içinde
Bu mu?
Bu, bu ne ağır
kavurma var galiba.
Bütün kavga bu mu?
Balina ne ağır ya.
Abi sen.
Ha?
Al baba.
Biz, biz dedik içinde mutlaka bir şey vardır.
Oo, oo, maşallah maşallah.